Burak'ın açıklamasıyla ilgili yorumunu almadan önce bir ankete bakalım mı?
Bakalım.
Kimi haklı bulmuşlar?
Olur.
Yani Burak'ın açıklamalarına katılıyor mu seyircilerimiz? 8411 oy şu an için. Burak'ı haklı bulan %41, haksız bulan %59. Sinan Engin haklı mı haksız mı diyor Burak için.
Haklı mı haksız mı derken var mı açıklaması?
Açıklamasını bir verelim ekrana.
Dinleyelim bir açıklamasını.
8 numarayı bir verelim ekrana. Dünden beri gündem bu Sinan abi.
Şimdi milli takımda oynamayan yabancı bir oyuncu mesela sorsalar. İşte Onyekuru'yu aldı Galatasaray. Mesela ne diyorsun derse cevap verir mi ona?
Onları mesela Hulk'u falan yorumladı.
Bir yorumladı.
Evet.
Şimdi
Bir sürü futbolcuyu yorumladı değil mi Emre?
başarılar dilerim diyor.
Yani hepsini yorumladı.
Başarılar dilerim diyor. Sıkıntı yok. Ama bu kendi fikri Burak'ın. Bana ne kardeşim diyor yani. Aldılar aldılar beni ilgilendirmez diyor aldılarsa. Bana beni yani ama işte öyle değil.
Tabii işin içine milli takımı karıştırınca
Burada öyle yorumlanmaz. Yani evet burada öyle yorumlanmaz yani. Şimdi kimse kendini kandırmasın. Almanya'da çok var Alman milli takımını seçen çocuklar oldu. Gençler düzeyinde de oldu. Almanya'da yaşıyorsan
Mustafa Doğan, İlkay.
Almanya yani baktığın zaman oradaki Almanya'daki şartlara doğru büyüyorsan ailece hep orada hep beraber ailesi. Alman milli takımını da seçebilirsin. Bunda çok anormallik ben görmüyorum. Gelir bakar. Türkiye'de bir takım garantileri ve görüşmüş hocalarla da bir takım garantileri de görmemiştir.
Hı hı.
Bakıyor Türkiye'de çok sert de bir agresif bir basın var, medya var. Dolayısıyla belki de bugün Mesut Özil yoktu belki Türk milli takımında oynasaydı.
Öyle de bir gerçek var.
Çok kaybolan oyuncular var biliyor musun? Bir tane Berkant vardı. Genç milli takımda benim talebemdi.
Evet.
Müthiş futbolcuydu. Galatasaray'da geldi biliyorsun değil mi?
Galatasaray, Beşiktaş.
Daha yani sayabileceğimiz birkaç tane ama tanıdığım için söylüyorum. Yani Türk milli takımını seçip de çok iyi olmayan var. Ama Alman milli takımını seçti. Yeteneği de vardı. Daha da üstüne koydu. Dünya çapında oyuncu oldu. Yani ben kızmam. Alman'ı seçti, onu seçti falan diye. Şimdi Burak, Mesut Özil. Mesela Trabzonspor'a gitseydi ne derdi? Değil mi?
Söyleyeyim fikrimi. Bence konuşurdu, yorum yapardı.
Konuşurdu, yorum yapardı. Başarılar kardeşim, tebrik ediyorum falan. Hiç milli takım karıştı. Çok gereksiz bir konuşma yapmış Burak. Olmamış. Çünkü buradan Lille'ye gitmişsin. Türkiye bütün büyük takımlarda oynamışsın. Goller atıyorsun. Herkes seni destekliyor. Gollerini herkes paylaşıyor. Sana övgüyle bahsediyorlar.
Evet. Fenerbahçeliler de bir zamanlar formasını giydiği için.
Herkes aynı. Ama bu ortamda uymamış. Uymamış. Ne olursa olsun Mesut şu anki durumuna işte Uygur Türklerine yaptığı şeylerden dolayı bilmem Sayın Cumhurbaşkanı'na paylaştığı fotoğraftan sonra ırkçılık saldırısına uğradığı için, ırkçıların saldırısına uğradığı için bugün futbol dışı olaylardan bugün Türkiye'ye transfer oldu.
Aynen.
Yoksa Mesut hala Avrupa'da oynardı.
Tabii hala piyasası var da.
Hala oynar, 32 yaşında daha. Onun için olmamış. Burak doğru yapmamış. Yani milli takımı karıştırmayacaktı. Çok iyi bir futbolcu. Dünya çapında ismi ne bu çocuğun? Mesut. Mesut ne ismi?
Evet. Özil. Türk ismi.
Türk ismi değil mi Mesut?
Aynen.
Bitti. Yani çok var bunun örnekleri.
Yani.
Asamoah'lar Alman vatandaşı oldu.
Türkçe konuşuyor. Maçlarda bile Türkçe konuşuyordu.
Alman olmadı mı Asamoah falan?
Evet. Çok Alman milli takımının yarısı zaten Alman değil.
Yani baktığın zaman yani hayır yani şey olarak Aurelio'yu biz Türk yapmadık mı mesela yani?
Kimler kimler. 4-5 tane siyahi futbolcu var. Doğru, biz de yaptık.
Onun için şimdi burada Burak'a uymamış bu. Bak Burak babası arkadaşımdır. Kendisini de biliyorsun ne kadar ama bu olmamış ve 2 gündür dayak yiyor Burak.
Tabii.
Devam eder ha. Destekleyenler vardır. Fenerbahçe'nin karşısındaki takımlar destekler. Bana sorsan doğru değil, yanlış yapmış. Doğru bir açıklama değil. Bir futbolcu arkadaşı başka bir takımda da oynayabilir. Dünya çapında bir futbolcu Türkiye'ye geliyor.
Aynen.
Türk futbolunun markası adına çok önemli bir şey. Büyük oyuncu inşallah Fenerbahçe'de başarılı olur. Hiç milli takıma falan anlatmaya falan gerek yok. Öyle şey olur mu?
Yani.
Yarın bir gün tatil yerinde karşılaşacaklar.
Kesinlikle.
Karşılaşacaklar. Belki de yan yana fotoğraf bile verecekler, göreceksin. <laughs> Yani belki de görüşecekler bile.
Mesut ne hissetmiştir duyunca?
Çok bilmiyorum yani çok yani Mesut çok böyle naif bir çocuk. Yani baktığın zaman çok naif bir çocuk. Yani terbiyeli bir çocuk baktım yani gördüm.
Henüz bir cevap gelmedi Mesut'tan.
Terbiyeli. Terbiyeli. Yani niye versin ki cevap yani?
Başkası olsa hemen tweet atar, Instagram'dan yazar.
Herkesin görüşü bu. Ya hayır, herkesin bir görüşü. Yani o çocuk artık bunlara aşmış yani.
Açmıştım.
Bitirmiş gitmiş. Ama sevgili Burak'a yakışmamış. Uymamış. Hatalı. Dayak da yiyebilir. Yani medyada bu anlamda dayak yiyebilir. Yani yazılır, çizilir, her şey olabilir.
Yiyor. Yiyor bir buçuk gündür.
Ha kardeşim bu benim bir görüşüm der. Biz de deriz ki senin görüşün doğru değil bu görüş. Benim görüşüm başarılar diledim. Gerisi de beni ilgilendirmiyor. Ne alakası var? Her yorum yaptığın oyuncu senin de milli takım arkadaşın mı? Ya diyebilirsin yani.
Yani dün işte Larin'i yorumladı, Hulk'u yorumladı, Fenerbahçe'yi övdü bu sene.
Uymamış. Uymamış. Burak'a yakışmamış. Net.
Beni Anadolu'dan alıp tekrar büyüklere getiren kulüptür Fenerbahçe diye övgü dolu sözleri de var Fenerbahçe ile ilgili Burak'ın bu röportajda.
Yani söylediğim şimdi bak. Bu herhalde Mesut'u sevmiyor yani. Bu açıklama bu.
Evet, bir şey var.
Yani Mesut Alman milli takımında oynuyor diye yani veya şey diye ne koyabilir ki?
Ama Mesut yeni seçmedi ki, 14 yıl oldu Sinan abi.
Oynayabilir de yani. Yani ayrıca da kızmam.
14 yıl önce de kalmış bu olay.
Alman milli takımında seçebilir. Kendini kimse kandırmasın. Kimse de falan böyle popülist falan da konuşmasın. Bir yerde Alman milli takım duruyorsa, bir yerde Türk milli takım duruyorsa adam der ki ben şimdi ismimi açıklamak istemiyorum. Bir tane futbolcuyu transfere çektim. Dedi ki bana kendimi yakarım dedi, oğlumu ve yollamam Türkiye'ye dedi.
Ha.
32 yaşından sonra gider dedi, 33 yaşından sonra dedi mesela.
Öyle düşünenler de var.
Bunlar da var yani. Onun için yani buna ben o çocuk orada çok zor şartlarda büyümüştür. Yani normal vasat bir aile İmkanlar çok kısıtlı, büyümüştür, şartlar zordur.
Tabii canım.
Yani onun için ya özeti budur biliyor musun? Özeti Burak, yani bir kelime onu söylemiyorum. Burak yanlış yapmış. Yakışmamış Burak'a.
Anladım. Bu arada fanatik...
S nokta nokta dersin ya hani şeye de olur. Yanlış yapmış Burak.
Evet.
Kabul etsin.
Evet.
Hiç. Ona babası da kızmıştır şimdi. Ben sana söyleyeyim. Fikret Hoca da kızmıştır.
Şimdi Fanatik'ten Gökmen Özcan yapmış bu röportajı. Kendisini tebrik ederim.
Aferin Gökmen'e.
Ali Koç'un cevabını merak ediyor musun Sinan abi Burak'la ilgili? Çok bekletmesek mi taraftarları?
Ali Koç'un çok sert, sert cevap vereceğini düşünmüyorum ama bakalım.
Peki. Şimdi Ali Koç bugün voleybol maçı çıkışında Sezgin Gelmez'e bu konuyla ilgili konuştu. Ayrıyetten Beyaz TV mikrofonunu aldı ve ne yaptı? Hepsi bu röportajın içinde, izleyelim.
Tebrik ediyorum. Bir derbi
SMS at bakayım bir şey. Bir SMS at. Hadi at bir beraber SMS at.
atarım başkanım. Başkanım vereyim telefonu, atsınlar.
Ver ben tutayım. Ver ben tutayım. Evet şimdi ya şimdi beraber yapacağız.
Atar mısın? Başkanım ben yapamam. Gerçekten yapamam. Atsınlar.
Ya ben seninle röportaj yapacaktım. Yine başkasına havale ettin.
Tamam başkanım buyurun. Başkanım buyurun.
Siz voleybol maçlarına gelir miydiniz ya?
Geliyoruz başkanım. Basketbola da geliyoruz. Gördünüz zaten geldiğimi.
Evet.
Başkanım kampanyanın adı değişti. Mesutol oldu. Neler söylemek istersiniz?
Ya birkaç gününe geçti. İsteyen Feneroğlu yapabiliyor, isteyen Mesutoğlu yapabiliyor ama yani vallahi tüylerim diken diken oluyor. Taraftarlar ne kadar çabuk cevap verdiğini, ne kadar hızlı hareket ettiklerini. Sağ olsunlar, var olsunlar. İnşallah biz de onlara layık olabiliriz. Bugün de iyi güzel bir maç kazandık. Sabah erkek takımımız 3-0 kazandı. İşte Metin Bey dün Prag'dan geldi. Çeyrek finale kaldık orada. 6 maçın 5'ini kazandık.
Euroleague'de,
Ligde 17'de 17'yiz. Dün erkek basketbolda da müthiş bir maçımız oldu. Yani 4'te 4 yaptık.
Moskova'da.
Ama yani hangi birine yetişeceğiz, hangi birine heyecana dayanacağız bilmiyorum. İnşallah böyle devam eder.
Bir spor kulübü olduğunun en büyük göstergesi mi bunlar başkanım?
Hiç olmazsa başlatılan kültür devam ettiğimizin en güzel göstergesi.
Başkanım bir derbi galibiyeti. Neler hissediyorsunuz?
Mutluyuz. Yani Mustafa Başkan da geldi.
Mustafa Başkan da seyretti maçı.
Beraber oturamadık. Biz ayrı oturttular. Ama biraz lafladık maçın sonunda. İşte bazen biz kazanıyoruz, bazen o kazanıyor. Sporun içinde olan şeyler bunlar.
Başkanım Mesut için çok sözler de duyuyoruz. Özellikle dün akşam Burak Yılmaz'ın bir açıklaması vardı. Türk milli takımda olmayan bir oyuncu, ben nasıl yorum yapayım şeklinde bir yorumu vardı. Duymuşsunuzdur. Nasıl değerlendiriyorsunuz başkanım?
Yani Burak özelinde konuşmayayım. Burak'ın da başarılarından gurur duyuyoruz. İnşallah devam eder ama gereksiz. Ben eminim kendi de akşam yatarken üzülmüştür. Ama gereksiz. Ben eminim kendi de akşam yatarken üzülmüştür. Ama önemli olan değil. Küçük bir yıpratma çalışması var, evet. Sağlık olsun. Ben bunu sadece şu olumlu açıdan bakarsak, bardağı yarı dolu görürsek Mesut'u daha fazla kamçılayacaktı, daha fazla motive edecek. Mesut'u daha fazla kamçılayacaktı, daha fazla motive edecek.
Rüya olarak görüyordunuz başkanım Mesut'u.
Rüya gerçekleşmek üzere. Dediğim gibi bugün imzalar atılana kadar hiçbir şey bitmemiştir.
Taraftara bir mesajınız var mı başkanım? Fenerbahçe şampiyon olacak mı? O 4 yıldızı çünkü herkes bekliyor şu anda. Bütün camia.
2021 sağlıklı, umutlu, mutlu bir yıl olsun. Fenerbahçe'de şampiyon olsun. Taraftara da çok teşekkür ediyorum her zamanki destekleri için.
Sizin röportajınız varsa mikrofonu verebilirim başkanım.
Kaçırdın o şansı bir daha sefere. Hadi kolay gelsin.
Ali Koç biraz kibarca, Burak da pişman olmuştur söylediklerine diyor.
Aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim. Yani çok şey söylerler. Yani sen o zaman Türksün niye prim alıyorsun veya hani bir sürü şeyler söyleyebilirler. Gerek yok. Yani Burak gereksizdi. Ali Başkan da doğru söylemiş zaten. Bence de pişman olmuştur. O an belki yani farklı yorumlar getirebilirler. Yani o gün ya Burak kıskandı diyebilirler Mesut Özil. Kıskanıyor mu derler. Bilmem ne derler.
Çoğu kimse öyle yorum yaptı bugün.
Öyle yapabilirler. Yani bir sürü şeyler söyleyebilirler. Özeti yanlış yapmıştır. Bana göre de pişmandır. Gerek yok ya.
Evet.
Gerek yok. Sen niye böyle açıklama yapıyorsun ki? Şu an Türkiye senin orada attığın gollerle gurur duyuyor.
Hepimiz gurur duyuyoruz. Ha.
Milli takım oyuncususun. Yani herkes seninle gurur duyuyor. Hiç gerek yok seni. İşte sıkıntı ne biliyor musun bizde? Milli takımlarda dikkat et. Türkiye'de o zaman oynanmıyordu. Statlarda, İstanbul'da falan. Hiç sen bir Fenerbahçe veya Saraçoğlu'nda veya Telekom'da veya Vodafone'da hiç X bir takımın oyuncusu çıkarken alkışlandı veya oyuna girerken bir milli takım oyuncusu alkışlandığını gördün mü?
Yok.
İşte bunlardan, bu fanatizmden dolayı alkışlanmıyor.
Aynen.
Anladın mı? Bundan dolayı alkışlanmıyor.
Zaten o yüzden maçları da İstanbul'dan aldılar bir müddet.
Maalesef. Aldılar zaten ondan dolayı. İşte şimdi yavaş yavaş başladı.